Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız değil mi?
Girebilir takıma. Ve sizin ruhunuz duymaz. Onun için benim mücadeleyi elden bırakmamam lazım.
Hah şöyle işte anne, ha şöyle. Varım yoğum siz varsınız, ne olur iyi bakın kendinize.
Bugün sizlerle birlikte
Evet,
Ne oynayacağız diyorsanız?
Eymen'i dürbünle yakayama.
Söz mü?
Evet.
Söz diyemem.
Ha, bir tane daha burada varmış.
Hayır.
Bırakman lazım anne.
Bu senin de. Hakkını kaybettin.
Yoksa biz ortada kalırız.
Şöyle o zaman şöyle kaldırabileceğim ufak bir buzdolabı lazım.
Hadi.
Başlayalım.
Avancılık oynuyor mu? Avancılık.
Ne? Hayır.
Olur anneciğim, olur.
Anneni takip edecek.
Hayır.
Olur.
Gel. Hadi.
Tut tut tut.
Ben daha doyamadım size.
Dostum benim ya.
Adı Kankam.
Öyle korktum ki bir şey olacak diye.
Dostum benim ya.
Kimseye bir şey de diyemiyorum.
Adı Kankam.
Kom.
<laughs> Ay.
Bir de güçlü olmam lazım. Ama yetemiyorum ki şuna.
Ani hareketler yapma.
Çok zormuş.
Ay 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 kim?
Anne, sen bana lazımsın.
Ay.
Gördüm.
Dostum benim ya.
Ya adı
Biraz açlıyım.
Adı Kankam.
kom kom.
İçime güveniyormuş.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Siz de bakın.
Hadi bakalım.
Baksın. Bakın. Tabletten çekiyoruz. Eymen ne yapıyorsun? Hadi gerçek yollayacağım YouTube'a. Gel. Başlayalım Eymen. Oraya geç. Seni bulmaya çalışacağım. Sen benden kaçacaksın. Dürbünü yakalanmaman lazım. Tamam.
Evlat.
Eymen dur, Eymen dur. Hayır. Oraları değil. Sadece böyle böyle gideceksin.
İhtiyacım varmış. Sen annenden mi utandın?
Hayır, oralara girmek yok.
Yok be anne.
Ne var?
Televizyonun orası, hadi.
Hani ben bir şey istemeden önce yalakalık yapıyorum ya sana.
Arkadaşlar.
Bilmem ne.
İşte o son söylediklerimi öyle sanma istedim. Çünkü gerçekti onlar.
Yakaladım.
Bir şey karışsın istedim.
Çok kötüydü arkadaşlar. Gözlerimi açamıyorum.
Olur anası.
Şimdi sende. Ah. Dostum benim ya. Adı Kankam. Dostum benim ya.
Gördüm.
Ay Eymen bir daha.
Ayağını gördüm.
Tamam hadi. Eymen sen hiçbir yere oynatamıyorsun. Bir tek böylesin.
Abi.
Hayır oynattın hayır.
Sen niye yatmadın?
Hayır ben bu tarafa.
Hayır Eymen oynattın.
Alper'in mi dert?
Sen buraya bu tarafa.
Yok. Olacağım mı artistlik yaptım?
Hayır Eymen.
Biraz.
O tarafa bak, evet öyle
Çok değil mi yani? Bizim kız.
Gördüm ki seni.
duruyorsun bir tek. Hayır Eymen.
Sen daha beter.
Para istedim.
Eymen oynatmıyorsun kafanı.
Paranı hiç yapmadım. Herkes sırt çevirdi ama bu arkadaştan yine kıymetini
Ay, ay, Eymen deprem oluyor.
Ne hasta bu?
Cidden dedim.
Abi.
Ay siz de bakın arkadaşlar.
<laughs> Eymen.
Buna bakın, tatlıya bakın.
Ben evimde galiba.
<laughs> Video şimdi bir durdurayım.
Hayır. Hayır.
Bir
Bir tane abone atarsın.
Ben sen kötü espri yaptığını zannedip
Küçük küçük ses.
bu videolar bizi çok yoruyor.
ayıba batmayacağım.
Bakalım.
Özleme normal ki.
Beni görüyorsunuz.
Memleket şartlar iyi değil.
Merhaba. Hemen sen de.
Realite var. Her yer.
Merhaba.
Sana evde olsam halıda bile yatardım şimdi.
Şimdi beni. Güzel gözükmüyorum.
Ama bu normal değil abi. Bu normal değil.
Güzel gözüküyor muyum arkadaşlar?
Resmen bir hastalık bu. Ya artık zaman gelince uçarsın gidersin. Ne bileyim, insan bir değişiklik olsun ister.
Eymen yapma.
Dostum benim ya.
Adı kom kom.
Dostum benim ya.
Miau.
Adı
Kom kom.
Dönüp bu halime bakınca da güleceğim.
Düştü gerizekalı. Ay aşkım aşkım düşer.
Dostum benim ya.
Oldu kom kom. Hayır
Peki.
Farkı var ki.
öyle yapma.
Evin mimarisi bile aynı.
Dostum benim ya. Adı kom kom.
Şuraları toplayalım Eymen.
Bunlar uyuduktan sonra
Topla.
Evde kendimiz evde
bilişlerini
Elveda kendimi atar.
üstlerine örterdim. Sonra da odama gider mışıl mışıl yatar uyurdum yani.
Kendimi atar. Ne demek bu bana yapanlar?
Totem gibi düşün.
Dostum benim ya.
Ama yani şimdi bunu yapamayınca sanki...
Dostum benim ya.
Öh be abicim, o kadar da değil
Adı kom kom.
adı kom kom.
Tamam tamam. Tamam.
Dostum benim ya.
Gel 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 en başa en gel
Adı kom kom.
Gel gel.
Eymen.
He?
Bak böyle yapacağız.
Gel gel.
Nereye lan?
Dostum bak göstereyim.
Harbi mi?
Bak böyle.
Abi abi.
Adı kom kom.
Eymen.
Gel bir bakalım şunlara be.
Dostum benim ya. Adı kom kom.
Dostum benim.
Arkadaşlar hangi dansı beğeniyorsunuz yorumlara. Eymen'cim şimdi sen dansını yap. Ben burada bekliyorum. Arkadaşlar ben şuraya oturuyorum. Hadi dostum benim ya. Adı kom kom. Eymen böyle oynadı. Acaba benim dansım nasıl? Çık kız. Arkadaşlar puan benden yana. Dostum benim ya. Adı kom kom. Benimkisi de böyleydi. Şimdi gene Eymen. Ben buraya oturuyorum gene.
Dostum benim ya.
Adı kom kom.
Dostum benim.
Hayır Eymen zıplamak yok.
Çok güzelsin.
Eymen yapma. Tamam. Şimdi ben de Eymen geç. Eymen çık. Ben de seninkisini yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Dostum benim ya. Adı kam. Kam.
Ay durun, böyle değil. Bakın. Dostum benim miyav. Adı Kam.
Ben hiç böyle hayal etmiyordum.
Kam.
Daha romantik bir şey bekliyordum.
Kam. Dostum benim miyav.
Her gece yaparız böyle. Yok abi.
Adı Kam Kam.
Yukarıdan kulağımızı yere dayasak duyarız bu horlamayı. Kriz anlamına geliriz.
Eymen sıra sende. Dostum benim miyav. Adı Kam. Ben düştüm. Ay ayağım acıdı. Eymen. Eymen yapma Eymen. Eymen yapma. Arkadaşlar çok kötü. Bak tokatımı yersin. Ben ona tokat bile atıyorum. Eymen ya. Dağıtma şu etrafı. Saçım çekiyor. Kanka. Eymen acıyacak biraz. Neden? Eymen kalk. Ayağım. Arkadaşlar. Dur. Dostum benim. Miyav. Adı Kam. Kam. Dostum benim. Hadi şimdi ikili dans. Gel. Gel. Eymen oynamıyormuş. Hadi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Oo, hayırlı işler dede.
Görüşürüz.
Oynuyorum saka saka.
Bugün erkencisin, benden önce gelmişsin rüyaya.
Bakın. Gel.
Geç yatıyorsun Mehmet Ali. Diktin beni buraya.
Gel.
Sabah da erken kalkacaksın.
İkili dans. Konu var. Eymen.
Şimdi direkt geliyorum mevzuya.
Eymen gel.
Sen de böyle döndü.
Sana çok enteresan bir hikaye anlatacağım.
Hayır öyle değil.
Sen de bundan ders alacaksın.
Kolu var.
Dede büyük konuşmayalım.
Dur şöyle. Sen arkanı dön.
Sakın beni gözünde büyütme.
Ben böyleyim.
Her an bir son dakika beceriksizliği yapabilirim.
Ver sen arkanı.
Genlerimde var galiba.
Dur.
Kum saati bitmek üzere.
Dostum benim miyav. Adı Kom Kom.
Kararını verdin mi? Hangisini istiyorsun?
Dostum benim miyav.
Çoktan seçmedim olsun.
Adı Kom Kom.
Evet, kaçırdıklarını da göstermek istiyorum.
Güzel mi arkadaşlar?
Seç bakalım.
Miray kaykada.
Mesela son model bir araba.
Ya. Eymenciğim saçım güzel mi?
Bahçeli bir ev.
Sakayımı beğendiniz mi?
Bu ne bu? Bu nereden girmiş buraya?
Saatlerim güzel mi arkadaşlar?
Bir kadın.
Yoksa benimkiler güzel mi?
Hiç yakışıyor mu Mehmet Ali?
Bence benimkiler bakın.
Bu ne bu?
Eymen çıktı.
Oyuncak dede o, oyuncak, oyuncak.
Yok benimkiler.
<laughs> Şimdi ben bunlardan istediğimi seçebiliyor muyum?
Benimkiler Eymen.
Bak bu güzel.
En tarz moda benim.
Mevzu net.
Değil mi?
Yavaş yavaş oturuyor sistem.
Sizden buraya kal.
Fark ettin mi?
Sizi çok seviyorum.
Seç hadi birini.
Böyle, böyle.
<laughs> Böyle. Aferin Eymen'den de böyle bir kalp.
Dede ben ev aldım kaçtım. Hadi bakalım. Aslı çok sevinecek.
Aferin Eymen'e.
Neneme selam söyle.
Gel bakayım.
Görüşürüz.
Dur bir dakika
Göster.
Mehmet Ali, bunu da ister misin?
Arkadaşlar Eymen de size böyle bir kalp gönderiyor.
Dünyaya iz bırakma arzumu. İşte bu.
Alkış.
Kim istemez?
Şimdi tasarruflu Seren.
İstiyorsan al hadi.
Ama elim dolu dede.
Ama çok istiyorsun.
Şimdi
İkisini de al hadi.
dostum benim ya. Adı Kankam. Şimdi gel Eymen. Dostum benim. Dostum benim. Arkadaşlar ayağımı şöyle.
Ya Mehmet Ali, demek ki neymiş? Elindekini bırakmadan yeni bir şey alamıyorsun.
Arkadaşlar ayağım koptu.
Dede ne anlatıyorsun Allah aşkına? Ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Bak.
İkisi de düştü kırıldı işte.
Kapı çaldı.
Bunu anlamayacak ne var? Bunu bile anlamayan varsa ona bir şey anlatacağım diye zahmete girme ne olur.
Havalı oluyordu ama Mehmet Ali.
Dede bana mı hava atacaksın Allah aşkına ya? Sen tam zamanında gitmişsin. Yaşasaydın Instagram fenomeni olurdun, seninle uğraşıyorduk. Dedem ana haberdeki komik TikTok'lara düşerdi. Vallahi komşuların yüzüne bakamazdık. Sen bir de takipçi kasardın. Yerin dibine sokardın bizi dede.
Ayıp, ayıp. Utanmasan bir de öldüm diye gelip sarılıp sevineceksin.
Neredeyse abi. Vallahi süper güçlerim vardır diye tırstım. Can tatlı. Dedem hadi görüşürüz. Neneme selam söyle.
Fatma teyze gelmişti.
Hadi git.
Dostum benim ya.
Ben daha yapamıyorum onu.
Adı Kankam.
Vakit mi doluyor bir şey oluyor. Öyle. Sen git bekleme.
Tamam, ben git.
Anne bu. Dostum benim ya. Adım Malcolm.
Bu.
Eymen bir şey söyleyeyim. Anne bu.
Bana hava atıyor ya. Hareketleri kes.
Bu. Eymen çık.
Bunun böyle duman çıkarıyor mu öyle pof diye.
Anne bu. Bum. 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 Bum bum. Ba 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 ba. Hadi böyle gel yan yan yan. Tamam böyle ol. Eymen ekrana bakma. Ekrana bakma. Tamam mı? Acaba kim kazanacak?
Her zamanki gibi bir numarayım, gördün mü?
Ekrana bakma.
Gördüm gördüm abi. Gördüm de artık onlara gerek yok abi ya.
Eymen. Bakma.
İşte söyle paranı iade etsinler.
Eymen. Eymen tamam ben de bakmıyorum.
Bu da sana olan borcum abiciğim.
Hadi.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Tamam ekrana bak.
Sen o kadar ağlayınca ben gitti para dedim. Silmiştim kafamdan.
Eymen öyle olmuyor işte
Siktir seni alamam diyordum.
Niye öyle bir izlenim bıraktım ki ben sende?
arkadaşlar. Neyse yuvarlakta görüşürüz.
Hayır ne bileyim, sen senetleri imzalamayınca evham yaptım herhalde.
Şaka yapıyorum ben.
Benim sözüm senettir abi. Öyle kağıt kalem israfına gerek yok.
Şaka yapıyorum. Ayağım ayağım ayağım.
Evlat, yeğenim.
Tamam buraya koy. Koy buraya.
Ya sen ne kral adamsın ya.
Beni koy.
Artık yeğenim değil, kardeşimsin.
Gel deli.
Estağfurullah abiciğim, sağ ol.
Gel. Eymen oynamıyor. Eymen bitti.
Çok mutlu ettin beni. Çok mutlu oldum sayende.
Hadi.
Vallahi bu zamana kadar hiçbir erkek senin kadar mutlu edemedi beni. Dile benden ne dilersen. Sana 3 dilek hakkı veriyorum Mehmet Ali.
Alaaddin'in sihirli lambasındaki o cine de benziyorsun abi.
3 tane kıyak yapacağım sana. Aha buraya yazıyorum.
Üç tane. Sen bana huzur, mutluluk ve özgüven verdin.
Üç altınla biraz nakit para verdim abi.
Arkadaşlar bu videoyu bir
Paranın miktarı önemli değil.